Başlatıyor. Siz bir saniye.
Herkese merhaba. Herkesi tekrardan Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası adına saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün aslında işçilerin ve emekçilerin tarih boyunca mücadele ettikleri iş kazası ve meslek hastalığıyla ilgili SGK'nın çıkardığı genelgeye ilişkin değerlendirmemizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugüne kadar yaşadıklarımız, yaptıklarımız ve bundan sonra da bu sürece ilişkin yapacaklarımızın değerlendirmesidir. Koronavirüs iş kazası ve meslek hastalığıdır. SGK genelgesi ile iş kazası ve meslek hastalığı kayıtlarının engellenmesi tüm emekçilere saldırıdır, izin vermeyeceğiz. Koronavirüs salgını bağlamında ortaya çıkan her durum başından beri iktidar ve sermaye ile işçi sınıfı ve emekçiler arasındaki mücadelenin bir yansıması olarak şekillenmektedir. Alınması gereken önlemler, emekçilerin korunması, canlarımızın değeri, sağlık hakkı ve sağlık sisteminin organizasyonu dahil olmak üzere salgına ilişkin en ufak bir konu bile bu karşılıklı mücadele alanının dışında değildir ve olamaz. Bu mücadelenin önemli konu başlıklarından biri de Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı olarak kayıtlara geçirilmesi ve buna uygun hak ve yükümlülük süreçlerinin işletilmesidir. Meslek hastalıkları ve iş kazaları sadece bugün salgında değil, tarihsel olarak da bu mücadelenin başlıklarından biri ola gelmiştir. Çalışma Bakanlığı tarafından 2004 yılında yayınlanan Meslek Hastalıkları kitabının ön sözünde dahi bir yıl içinde Türkiye'de çalışanların binde 4'ü ile binde 12'si oranında meslek hastalığının ortaya çıkacağı tahmin edildiği ve bu oranın kitabın yayınlandığı tarih için 40 binlerde olduğu belirtilmesine rağmen bugün halen bir yılda tanı konulan işçi sayısı maalesef ki 400'lerdedir. Yani tahmin edilenin sadece %1'ine tanı konulabilmektedir. Bunun bir rastlantı değil, bir tercih olduğunu da bizler çok iyi biliyoruz. Koronavirüs salgını döneminde izlenen sağlık politikalarını, salgınla mücadele yönetimini ve önlemler alınmadan zorla çalıştırılan ve bunun sonucunda hastalanan on binlerce sağlık emekçisini, yine zorunlu mal ve hizmet üretimi dışındaki yerlerde üretime ara verilmeden, koruma önlemleri alınmadan zorla çalıştırılarak hayatları riske atılan ve hastalanan işçileri, bu tercihler sonucu yaşanan ölümleri her gün konuşuyoruz. Bu tablonun ortasında elbette ki Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı olarak kabul edilmesi sürecinin de yürütülmesi konusunda mücadelemiz ilk günden beri sürmektedir. Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı olarak kayıt altına alınması için kayıt ve bildirimlerin yapılması konusunda yoğun bir çaba harcadık.
Her bir hastane, her bir iş yeri bu çabanın ve mücadelenin adresleri oldu. Şunu da söylemeliyiz ki bu bildirimlerin yapılmasında ilk günden itibaren birçok iş yerinde sendika olarak ve sağlık emekçileri olarak engellemelerle, keyfiliklerle, zorluklarla karşı karşıya kaldık. Hekimlere kayıt girmekle yükümlü olan yöneticilerden talimatlar geldi. Yanlış bilgilendirmeler yapıldı. Kayıt tutmak isteyenlere yönelik baskılar oldu. Ama ısrar ettik. Israrımız sonucunda kayıtları kolaylaştırabildiğimiz yerlerde oldu. Ve bu her türlü engellemeye rağmen ciddi oranda bir kayıt ve bildirim yapıldığı iş yeri ve temsilcilerimiz tarafından hazırlanan raporlarda ve düzenlediğimiz anketlerde tespit ettik. Tam da bu mücadelemiz ve ısrarımız sürerken Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından 7 Mayıs 2020 tarihli 2020'ye 12 sayılı bir genelge yayınlanarak Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı kapsamına alınamayacağı, hastalık olarak kayıtlara geçirilmesi gerektiğine dair bir talimat verildi. Bu yönde bir hazırlık olduğunu bazı hastanelerde hekimlere kayıt girmeyin, yazı gelecek, iş kazası olmayacak şeklinde talimatlar veren, yönlendirme ve engellemelerde bulunan yöneticilerin yaklaşımlarından dolayı tahmin ediyorduk. Bu durum aynı zamanda bu genelgenin haklarımıza yönelik planlı, tasarlanmış, daha çıkartılmadan gayri hukuki yollarla uygulama talimatları verilen bir saldırı olduğunu da açık bir şekilde göstermektedir. Anlaşılan emekçilerin ve örgütlerinin bu işe sahip çıkması iktidarı ve işverenleri rahatsız etmiş olmalı ki yaklaşık 2 aydır hiçbir açıklama yapmayan, iş ve çalışma hukukunu emekçiler lehine daha geniş yorumlaması gereken Sosyal Sigortalar Kurumu yayınladığı genelge ile birçok yönden emekçilere saldıran ve onların haklarını yok sayan politika ve uygulamalara kendi cephesinden dahil olmuştur. Anlaşılan sadece sağlık alanında 10 binden fazla tanılı sağlık emekçisinin kayıtlara iş kazası, meslek hastalığı olarak geçirilmesinden, bu kayıtlardan doğacak hukuki, idari, cezai ve politik sorumluluklardan kaçmanın yolunu bu şekilde aramaktadır. Peki neden böyle bir genelgeye ihtiyaç duymuştur? Zorunlu olmayan üretimin durdurulmasını ve burada çalışanların ücretli izne ayrılmasını, üretim ve hizmetlerin devam etmesi gereken yerlerde çalışanların sağlığının ve güvenliğinin sağlanması için koruyucu önlemlerin arttırılmasını, çalışan sayısının arttırılarak çalışma saatlerinin düşürülmesi için emekçilerin gerçek anlamda örgütü olan sendikalar, odalar, dernekler olarak yoğun bir mücadele yürütmeye çalıştık.
Her geçen gün emekçiler aleyhine olan ancak sermaye ve iktidarların çıkarlarına uygun geliştirilen politika ve uygulamalara itiraz ederken birçok baskıya maruz kaldık. Ancak vazgeçmedik. Emekçilerin ve toplumun sağlığını ve güvenliği konusunda ısrarımızı sürdürdük. İşte neden oldukları bu tabloda şimdi bu genelgeden medet umuyorlar. Çünkü salgına rağmen hiçbir önlem almadan sermaye ve iktidarın ikbali için sürdürülen çalışma rejimi on binlerce emekçiyi hasta etmekte ve yüzlercesinin ölümüne neden olmaktadır. Bunun kayıt altına alınmasını istemiyorlar. Çünkü bütün kaynakları emekçilerden esirgeyen ve sermaye lehine dağıtan iktidarlar iş kazası ve meslek hastalığından doğacak haklarına da şimdiden el koyarak emekçilere karşı saldırıyı arttırıyorlar. Çünkü bu genelge ile kayıt almayı engelleyerek hakkını aramak isteyenlerin hukuk yollarını zorlaştırarak, kayıt girilmediği için önce 3 yıl süren tespit davaları açmayı zorlayarak, süreyi uzatarak emekçilerin uzayan ve belirsizleşen bu durumda geri çekilmesi, haklarından vazgeçmesini sağlamak ve bu kaynakları da sermaye lehine harcamak istiyorlar. Çünkü bu kayıtlardan doğacak hukuki, cezai, idari ve politik sorumluluklardan kaçmak istiyorlar. Ancak biz emekçiler ve onların örgütleri olarak çalışma koşullarımızın düzeltilmesi ve gerekli önlemlerin alınması konusundaki ısrarımızı sürdürürken oldu bittiye karşı da mücadele edeceğiz. Daha önce koronavirüsün iş kazası ve meslek hastalığı listesinde yer almasına rağmen şimdi yok sayılması çabalarını kabul etmeyeceğiz. Emek hareketinin tarihsel birikimi olan bu haklarımıza sahip çıkacağız. Hakkımız olandan zamana yayarak vazgeçilebileceklerini sanıyorlarsa hala bizi tanımıyorlar demektir. Biz yürüteceğimiz mücadeleyle bunu bir kez daha onlara göstereceğiz. Ve buradan hem ilan ediyoruz hem de çağrıda bulunuyoruz. SGK bu hukuka aykırı uygulamadan derhal vazgeçmeli, genelgeyi geri çekmeli ve iş kazası meslek hastalığı kayıtlarının sağlıklı ve tam tutulması için tüm kurumları uyarmalıdır. Tüm hekimlere ve iş sağlığı güvenliği birimlerine çağrımız mesleki sorumluluk ve 6331 sayılı yasanın gereği olarak Covid-19 için iş kazası meslek hastalığı formları tutmaya devam ediniz, bildirimlerinizi yapınız diyoruz.
Başta sağlık emekçileri olmak üzere tüm emekçilere çağrımızdır. Kayıt ve bildirimin yapılması için ısrarcı olunuz. Yapmıyorlarsa sizler bizzat posta yolu ile elden Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapabilirsiniz. Bunu mutlaka yapın ve süreci başlatın. Bulunduğunuz yerdeki temsilcilerimiz ile iletişime geçebilir, süreci birlikte yürütebilirsiniz. Tüm emek ve meslek örgütlerine çağrımızdır. Bunu ortak, birlikte ve güçlü bir tutum, eylem hattına dönüştürebiliriz ve dönüştürmeliyiz. SES, şube ve temsilcilik yönetimlerimize ve iş yeri temsilcilerimize çağrımız ve kararımızdır. Bizler bu sürecin aktif yürütücüsü olacağız. Kayıt ve bildirim konusunda ısrarcı olacağız. Üyemiz olsun olmasın, tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçileriyle birlikte aktif olarak bu çalışmayı yürüteceğiz. Baskılar sonucu başvuru yapamayan emekçi arkadaşlarımız için de başvuruları bizler yapacağız. Bu bizim çalışan sağlığı ve toplum sağlığı koruma sorumluluğumuzun bir gereğidir. Ayrıca bütün bu çağrılarımızın yanı sıra SGK'nın hukuka aykırı genelgesinin iptali için dava açıyoruz. Salgını fırsata dönüştürerek emekçilere dönük gelişen saldırı politikalarına ve uygulamalara karşı mücadeleyi büyüteceğimizi buradan bir kez daha kamuoyuna duyuruyoruz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Merkez Yönetim Kurulu olarak bu açıklamayı sizlerle paylaştık. Bundan sonraki sürecin de takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz herkese arkadaşlar.